Dostum, tahmin edin ne oynuyorum? Poppy Playtime. Ama Chapter bir. Neden Chapter bir oynuyorum? Onun sebebi de var. Aslında yok lan. Ee, Chapter birden başlamak istedim. Oyun üç yıl önce çıktı ve üç yılda unutmuşumdur oyunu. Ve unuttuğum için de şu anda oyunu oynuyorum. Yani unuttum harbiden lan, ne vardı oyunda? O tıs yaptı ya. Kötü hissettirdi be. New game. Chapter bir biraz buglu. Girişi hatırlıyorum. Skip intro yapacağım o yüzden. Aa, intro demişken yeni intro yapıyorum kanal girişi için. Gerçi bunu sürpriz yapacaktım ya, size söylemem lazımdı. Merhaba, ben bir aptal çalışanım. Geri geldim. Evet, tam ben bir aptalım. O videoya başladım, şey geldi. Gerçi sessiz almayı unuttum telefonu. Gerçi almayayım, önemli bir arama gelir falan sonrasında. Şu oyunda tek hatırladığım şeylerden birisi şuradaki renk kodu abi. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı veya sarı, kırmızı, pembe, yeşil. İkisi de oluyor. Ha, bir de şuradan geçici Huggy Wuggy vardı. Çok bir şey hatırlamıyorum ya. Burada ne vardı lan? Sarı, kırmızı, pembe, yeşil. Aldım. Taktım. Oynasana oğlum. Oyna derken böyle zil takıp e, müzikle beraber oynamak değil. Bu bug'u benim bir arkadaşım da yaşamıştı ya. Şey, mobilde şöyle bir bug var. Kaseti takıyorsunuz. Bazı bazen girdiğinizde kaset oynamıyor ama aslında oynuyor. Ama siz görmüyorsunuz. Şu an oynuyor. Oyundaki arka plan sesi şu an kulaklık taktığım için fena şey yapıyor. Hatta size onu ispatlayayım. Aa, iki tane aldım lan. Ama bakın şimdi.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Oynadı lan. E bu niye oynamadı? Neyse. Chapter birde arkadaşlar şöyle
You got something in your Sniffing that K, did you feel the
Türkçe e, iyi desteklemiyor. İngilizce ve İspanyolcayı destekliyor. <laughs> Şimdi şey diyeceksiniz. <laughs> English or Spanish demeyin. Çünkü olmayacak. Itemlarıma bakabiliyormuşum lan. Bir dakika. Bundan şimdi benden bir tane daha var. Bir kez daha takıp dinleyebiliyor muyum?
Yok.
Yok, bir kez. Tamam. Şu eli alalım artık ya. Kaç dakika oldu almıyoruz. Hep bu oyunu oynamanın hayallerini kurmuşumdur. Ama sonunda gerçek oldu. Baksana artık bir elim var yani. Ve bununla birazcık oynatma, oynatmak mı? Çekebiliyor mu seni? Gel lan. Oğlum ben bunları çekebiliyorum. Çok iyi lan. Aga ben hep Roblox'ta oynuyordum bu arada Poppy Playtime. Hani Roblox'ta fan-made yapımlardan oynuyordum. Artık bir nasip oldu oynamak. Hatta bunu sizlerle video çekmek istedim. Sizlerle video çekmek istedim ya. Yani videoyu almak istedim. Şu an diyeceksiniz ki oğlum Poppy Playtime Chapter birin modası e, tarihi falan geçti, niye oynuyorsun? Ben eğlenmek için oynuyorum arkadaşlar. Tarihi geçmiş olabilir, çok da umurumda değil. Ben eğlenmek için oynuyorum. Belki hala izleyen arkadaşlar vardır, bu videoyu açarlar. Sanmıyorum ama. Bu arada çok güzel güvenlik sistemi. <laughs> Açıl susam açıl. Tamam, yüklüyor şu an arka planı galiba. Dur bakayım. Yo, yüklemiyor. Hah, yüklendi. Welcome to Playtime Co. Çak bir beşlik. Bunu herkes yapıyordur abi. Oyunu ilk açan herkes bunu yapmıştır. Huggy wuggy no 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 no. No no no. Seni benim seni ben zıplatabilirim çocuk. Şey Huggy Wuggy çıktı. Ha, buga girdim bir ya. İşte Huggy Wuggy çıktı ve gözleri yok. Tamam. Bak bunu eve götürmek istiyorum işte. Tamam, sen bundan sonra benim yanımda kal, tamam mı? Benle geliyorsun. Ya da gelme ya, vazgeçtim. Ha, burada anahtar veriyordu. Şey yapıyorduk değil mi? Ya yavaş yavaş hatırlıyor insan. Ama bunların hepsi yavaş yavaş oluyor. Yani oyunu açtıktan sonra bir iki oynadın diyeceksiniz. Hayır, oynamadım. Sizlerle oynuyorum şu an. Nasıl lan? Bug oldu galiba.
Ne oluyor lan?
Öf, yok oluşunu da gördük. Yani şurada yok oluşunu da gördük. Direkt bak burada duruyor ya. Direkt yok oldu şöyle. Alta girdi galiba. Ee, sizler ne biçim Huggy Wuggy oyuncaklarısınız ya. Oyunun sesine bakacağım bir. Tamam, oyunun sesleri iyi şu an. Bana çok geliyor. Size az gelsin. Çünkü benim sesimi bastırmasın şimdi oyunun sesi. Make a friend. Yalnız bu kamera çalışmadığı fikrindeyim. Yani bu kamera çalışmıyor. <laughs> Ya geri zekalı. Beleşe korktum ya. Selamun aleyküm. Bu sarı değil miydi lan? Mobilde herhalde mavi. O tamam. Şurada da bir tane var. Alamıyorum ama. Şunu bir açalım abi. Gel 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 gel. Ben bir şey yapmıyorum orada, çekmiyorum. İstemeyerek bir tane daha buldum lan. Ama gerçekten istemeyerek buldum bunu. Tamam, başka nerede var? Oo. Güzel yere saklamış ha. Bulamazdım. Ne yapıyorsun lan orada? Şerefsiz herif. Chapter bir biraz kısa ama Chapter ikiyi partlara ayırmayı düşünüyorum. Yani tekte bitirmeyi düşünmüyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Chapter ikiyi partlara ayıracağım. Oh, diğer eli de aldık sonunda ya. Nasip oldu diğer eli de almak. Bam. Bir dakika, geri gidip diğer kapıyı açmayı deneyeyim mi? Yok be, boş ver. Bu ne lan? Buradaki çizgiyi anlamadım. Bu ne lan? Elimin yarısını... Bir dakika, bu bug mı? Gel şuraya, gel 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 gel. İkinizle çekeyim. İki el. Evet, burada büyük ihtimalle hitbox bug'ı var. Ne bug'ı olduğu bilmiyorum ama hitbox bug'ıdır büyük ihtimalle. Ben artık ee, Bulgarca konuşacağım. Nekoneş. Oynar mı acaba kaset? Yok. E, altyazı var sadece. Oynamıyor. Neyse, ben onları Türkçe çevirir. Aa yok, burada gidiyor altyazı. Buraya yaklaşınca geliyor. Gerek yok ya Türkçe çevirmeye. Şimdi şurada burayı nasıl yapacağız? Şöyle mi? Lan! Ben bunu nasıl becerdim ya? Ya ben bunu nasıl becerdim abi? Tarihte bunu ilk yapan kişi olabilirim.
Heh, öleceksin dediğimde gülüyor ya, bu da bir psikopat çıktı. Şimdi şöyle bir şey mi yapacağım ben buraya? Şuradan gidiyorum. Çektim. Aldım. Yetişmiyor ama buraya. Diğer türlü denesem. Şöyle yapsam. Evet, böyle yapacaktım. Yarım saatten beri mal gibi anlatıyor. Şu an ne yaptığımı merak edeceksinizdir. Poppy Playtime Chapter birde yerden Huggy Wuggy geliyordu. Nerede olduğunu unuttum. Bir yerden geliyordu. Buradan böyle çıkıp şey yapıyorduk. Şuradan geliyordu galiba ya. Biz buradan kaçıyorduk sanki. Başka bir yere. O da şuradan geliyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlıyorumdur. Oğlum o şimdi diyeceksiniz ki şu an doğrusunu bilenler benim gibi benim doğruyu bildiğimi düşünmesinler. Yani ben yanlış da bilebilirim. Çünkü oyun üzerinden ta üç sene şey geçmiş. Oğlum niye bir oyuncakları oyuncakla geçmek zorundayız ki? Ve buradan gelmiyordu ya. Şuradan gelmiyor muydu? Dur dur şurayı deneyeceğim. Geçiş yok. Geçilmiyor. Oğlum bu on beş metre bir şey mi? Bu ne lan? on iki metre. Ay yok lan. Yakalayamıyor. Ne oldu? Ne oldu? Abi bekliyor lan. Bir dakika. Par lan. Sensitivity dur. Sensitivity'yi kaybetmeyeyim. Defol. Bir parlak açacağım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Yanıma kadar getirmeye çalışıyorum şu an. Aa bak yanına kadar getirdim ya. Yanıma kadar getirdim ya. Kapandı direkt kapı. Bir tane Huggy Wuggy yok. Bunlardan bin tane var diye hatırlıyorum. Allah!
Aa! Yemin ediyorum elim ayağım dolandı. Arkadaşlar ben malmışım. Şey neydi? Ben malmışım. Eskiden de şuradan kaçıyormuşuz biz. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Oğlum ben bunu nasıl hatırlamayı becerdim? Buralar açılmıyordu. Ay çok korktum. Kaç lan kaç. Bu sefer harbiden bitireceğim. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Peşimde. Allah'ın cezası. Git lan. Dur dur. Orası kendine doğru çekiyor. Kaç kaç kaç. Ne yapacağım? O. Git lan. Geber. Şerefsiz. Kan bıraktı. Ha, doğru, kan bırakıyordu. Ha şimdi Poppy'yi almaya gidiyorduk değil mi? Bak burayı da hatırlıyorum. Burada bir yerde limon vardı sanki. Yok. O bu sürümde yok. Evet, benim gerizekalılığımmış. Yani ben yanlış hatırlıyormuşum arkadaşlar. Tamam. Suç bende. Oyun takayım, oynar mı lan acaba kaset? Yok oynamıyor, tamam boş ver ya. Ses mes olur dedim de. Aha. Ha evet, burada bir koridor vardı. Poppy. Chapter biri bitirdim Poppy. Poppy Poppy Poppy. üç iki bir.
You opened my case.
Ben senin kasanı açmadım ki. Poppyplaytime nokta com ne alaka lan? Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu e, bitireyim. Burada bitti herhalde. Herhalde değil. Chapter ikiye kaldı olay. Dedim ki işte havalandırmayı böyle kıracak, açacak. Oradan biz kaçacağız başka yere falan. Sonra biz başka havalandırmadan kaçacağız tarzı bir şey diye hatırlıyordum. Ben, ben oradan kaçıyormuşuz. Oyun üzerine üç sene geçti. Nor-, unutmam veya yanlış hatırlamam çok normal. Yani oyun çıktı iki bin yirmi bir, şu an iki bin yirmi dörtün sonlarındayız. Yani oyunun çıktığı tarihe kadar geliyoruz. on iki Ekim mi ne çıkmıştı? Üzerinden tam üç yıl geçti. Ben beğendim Chapter biri ama Chapter iki daha iyi olacak. Adım gibi eminim.
Yeah.